Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ama inşallah sesim geliyordur. Ne oynayalım acaba? Aşkını sevgini sakladım. Of ya, söylemeyeceğim, tamam. Klon oyun alanı varmış. O bir ama yürüyemiyor. Bir dakika. Sadece mi zıplıyoruz o? Klonla oynayıp sonra oğlunu oynayalım arkadaşlar ya. Çok merak ettim ya. Yürüyemezsin. O bir ama yürüyemezsin. Nasıl yürüyeceğiz? Arkadaşlar bu arada bunu çekin be. Ne yapıyorsun? Ellerimiz var.
Sakin olun, yardıma geldik. Sorun nedir anlatın.
Bir grup turist panterle yapmaya çalıştı.
Ya.
Maalesef ilk yaklaştıklarında saldırganlaştı ve korkan turistler ağaca çıktılar. Hala oradalar.
Pantere sakinleştirici ok atamaz mısınız?
Buna imkan yok. Panter hamile. Sakinleştirici ok yavrulara zarar verebilir.
Onu Meteoriras'a bırakın.
Uçan bulut.
Orada hava nasıl?
Pek iyi değil ama seninkinden daha iyi.
İşte bak, çiğ boyunca olmaya çok yaklaşmıştım. Leopar yemeği olmadan önce turistleri güvenli bir yere götürmemiz gerekiyor dostum. Yani panter yemeği.
Aynı şey.
Hayır. Birinin benekleri var. Diğeri siyah.
Ya.
Görevin tam ortasında değilken tartışabilir miyiz? Bak şöyle yapıyoruz. Beni dinleyin, her şey düzelecek. Süpersiz. Sizi kurtaracağız.
Bu kadar kızacağını bilseydim onları asla yaklaştırmazdım.
Doğal hayatı koruma konusunda çok önemli bir ders almış gibisin. Pantere de yardım edeceğiz. Konuma şimdi.
Birazdan dönerim. Ve sonuncusu. Evet.
Dur, siste tuhaf bir şey gördüm. Panterin üstüne ağ atıldı. Birden ortaya çıktı. Ciddi bir tehlikede.
Birden ortaya çıktı. Nubes, sanırım park hayvanlarının kimi kaçırdığını buldum.
Ah, panteri kim aldı?
Makulanlar. Maku tarayıcıyla bakacağım.
Makinanın iğrenç kişisel hayvanat bahçesi için yeni türler istediği kesin.
Maku tarayıcıya göre makulanlar burada.
Zavallı panter çok korkmuş olmalı. Ona yardım etmeliyiz ve kaçırılan diğer hayvanlar da burada.
Panter kaçıran ve ortalığı kirleten o pislikleri bu tarafa yolla. Onları stratosfere ışınlayacağım.
Onları çok fena korkutacak.
Mini şimşek, mini şimşek, mini şimşek. Süper Buna göre bir yeteneğim var. Süper şimşek. Başardım.
Harikasın.
Görev tamamlandı.
Hayır. Kişisel hayvanat bahçemin korkutucu kediler bölümü tamamen mahvoldu. Sen neye bakıyorsun?
Oh, anne panter yavrulamış. Fulmer, sen iyi misin?
Ağlamıyorum her neyse. Çekim zamanı.
Tebrikler Meteo Heroes. Doktor Makine artık hayvanları kaçıramayacak. Bence hayvanlara saygılı davranmamız gerektiğini hatırladık.
Buradaki büyük kedi uzmanı panterlerle leoparların aynı şey olduğunu düşünüyor. İnanılmaz.
Lobes haklı. Leoparlar ve siyah panterler aynı türe aittir. Ve siyah çünkü melaninleri fazladır.
Moralini bozma dostum. Mubes de seninle aynı türde olduğunu öğrenince aynı şeyi hissetti.
Soyu tehlikedeki hayvanları korumak çok önemli. Bu sayaç dünyada kalan hayvan türü sayısını gösteriyor. Gördüğün üzere çok hızlı bir şekilde azalıyor.
Ay pardon arkadaşlar, sesimi çıkarmıyorum ya. Ne oyun oynarken çok sesimi çıkarmıyorum da. Benim niye kulağım az ya?
Ne mega hortumdan daha iyidir? Mega hidro hortum tabii ki.
Potansiyel olarak çok etkili bir süper meteor.
Belki düşmüyor.
Başlıyor.
Mega hortum.
Yağmur yağışı.
Evet, belki. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar şuraya süre var. Benim 2
Küçük bir kontrol sıkıntısı ama sorun yok.
2 hatta kendi sayayım 2 4 6 7 kişiyiz. Onlar oho 11 24 falan vardı.
Meteo Heroes'un dikkatine.
Anam. Ah. Hızına bak ya. Oha bu. Allah. Oha uçurdular. Klonlarımızı nasıl şey yapıyoruz?
Yeşil Dalgalar Bölüm 1. Dikkat!
Ni hao Meteo Heroes. Şimdi Fuşan bölgesindeki
Bakacağım bakacağım.
Yeşile dönmüş.
Normalde yeşilin buralarda iyi bir kelime olduğunu düşünürüz. Ama bugün değil.
Aa, ben nasıl çok kişi oluyoruz ki?
Oluşuyor ve altındaki deniz hayatını boğuyor.
Eğer az miktarı iyi ise çok daha fazlası çok daha iyidir. Daha eşittir iyi ve çok daha eşittir çok iyi. Matematik budur. <laughs>
Bölgenin valisi bizden yardım istedi. Bizim dinamik ve azimli ıslah
Lala kız.
Sarıdeniz'e gönderilecek en iyi takım.
Ki şu anda iyi.
O zaman J takımına istikamet Sarıdeniz.
Klonumuzu nasıl çoğaltıyoruz bilmiyorum. Param gitti boşuna. Ama çabuk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben sana çoğalsın işte. Nasıl çoğaltıyoruz işte?
Ama bakın yelkenliler yosunlara takıldı.
Bu ne?
Heroes iş başında.
İstemiyorum. İstemiyorum. Ah.
Takıldı iyi bir tabir.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz. Bu şeye takılmadan önce yarışı kazanıyor olmamız dışında tabii.
Yani bizim kazanıyor olduğumuzu kastediyorsun.
Sakin ol, şu anda hepimiz aynı gemide sayılırız. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Sakin olun. Meteo Heroes kısa zamanda yarışmanızı sağlayacak.
Devasa yosun
Hayır. Allah kahretmesin, orada kaldı.
Sıkışmışsınız. Yumuşatayım.
Allah orada kaldı. Orada.
Sahile ilk ulaşan kazanır. Çocuk bize biraz daha it.
Onun adı Phantom. Gördün mü, bu teknede gerçek Meteo Heroes sevenlere var. Kazanmamıza yardım et.
Reset çekeceğim. Ama reset çekerse param da gider belki. Ne bileyim, bazı oyunlarda öyle canım.
Şimdi hastalığın sebebini bulmamız gerek. Biraz örnek alayım. Yosun örneği hazır Tempest.
Örnek alındı. Analiz başlıyor.
Çevredeki sudan da örnekler alacağım. Sıvılar.
Şimdiden söyleyeyim, bu yosun güvenli ve temiz biyoyakıt üretiminde
Arkadaşlar, ben bunu bastım, çoğalıyor anladım.
Toplamaya ne dersiniz?
Mürettebatım seninkinden iki kat fazla yosun temizleyebilir.
Öyle mi? Yarışalım. Bu kez biz kazanacağız.
Kendine çok güven.
Aa, ben oyundan çıkıp gireceğim ya. Arkadaşlar buna daha sonra girelim ya. Zaten <laughs> 11'de falan yazacağım. Ya şu oyun vardı bir tane ya. Nerede? Abi ama yürüyemezsin. Bir tane oyun vardı ya. Öf, gitmiş bile. Neyse. Klon oyun alanı. Bir dakika, adı abi ama yürüyemezsin. Şimdi klon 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 klon. Yeterini bas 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 bas. Tamam, bu kadar yeterli. Arkadaşlar bir şey olmaz. Oraya gidelim. Gitmedi. Bu bizim büyük da küçük halimiz. Ama büyük olalım. Tamam. Bir dakika ya. Benim hızım nerede? Hızım gitmiyor. Ele aldım bir dakika. Biz herkese göre çok küçüğüz lan. Hadi herkes buraya gidelim. En küçük olalım.
Öğretmeniyle tanışın. Böylece Şanay'a aldığı tatil bileti tüm arkadaşlarının hayatını değiştiriyor. Bir arada bir ada macerasına atılıyorlar. Bir adada bir arada yeni bölümleriyle
Aa, hepsi oraya tıkışmış.
Selam. Bu bir Turkcell reklamı. Bu sene Turkcell 30. yılını kutluyor. Ben de 30. yılında Turkcell'le çalışıyorum. Sonra mesela kolayca ödeme yapmanı sağlayan teknoloji. Hatta ticaret gücümüzü, üretim gücümüzü arttıran teknoloji. Turkcell'le çalışıyorum. Macera! Ve hatta hepsi Turkcell'le çalışıyor. Yani tam 30 yılda hayatımızı kolaylaştıran
Kaybolmuş ya. Onun hepsi kaybolmuş hepsi.
inanılmaz.
De. Benim çok var ya.
Ne çok şey bırakmışsın.
Nesi var bizim makinenin?
Etrafı bunları dağıtmaya çalışıyor. Bakın nasıl dağıtıyor kulağlarımı.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Hop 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 yavrum.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Hop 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 yavrum.
Sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.
Bayıldım. Hala en sevdiğim renk o. Yeniden giyerim. Sevdiğim kıyafetlere sıcak sudan yıpranmasın diye Finish'le yıkıyorum.
Delirdiler. Neyse arkadaşlar. Bunu yapmayacağım ya. Da o bir ama oynayamaz.
Sen de sevdiğin kıyafetleri yine yeniden giy. Yaşasın kıyafet.
Emir yapma.
Geleceğimizi koru. 4 etkili
Yürüyemez.
Finish'te soygu leke nesli başlıyor.
Hani vardı arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl bir şey? Biz nasıl yapacağız? Merak ettim. Peki belki... Ne?
Finish Ultimate Base Cycle teknolojisiyle doğru zamanda doğru lekeye etki eder,
Aha.
çıkarır.
Tırmalıyor.
Her bölümde heyecanlı bir maceraya başlıyor.
Ne çok şey üretmişsin.
Nesi var bizim makinenin?
Ki hepsi var. Ne varsa içine atmış. Koku da ondan. Biz temizleyici de kullandık oysa. Çözüm Finish makine temizleyici.
Yeni Finish makine temizleyici, makinenizde biriken kir, kireç ve yağı iki kata kadar daha iyi çözerek kokuları önler, makinenizin ömrünü uzatır.
Finish parlatıcı kurutucuyu kullanın, farkı göreceksiniz.
Plastiklerde %100 sağlar, aşınmalara karşı bulaşıklarınızı korur, parlatır. Yeni Finish parlatıcı kurutucu.
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz?
Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal limon özü içeren formülü özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle 100 güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın. Airwick hep ferah bir nefes. Ferah bir nefes için Airwick elektrikli oda kokuları 100
Ne oldu?
Migros sanal markette.
Hadi. Oh. Al. Al hadi. Al bakayım. Ay. Aa, yürüyebiliyoruz işte. <laughs> Of ya. Ah.
Sen Finish'in yeni Cycle Sync teknolojisine güven. Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle doğru zamanda doğru etkiyle yanmış ve yağlı lekeleri bile
Sinirim bozuldu. Sineme celebeler. Aa bak geliyordu. Of ya. Bu şarkı. Nasıl sıkıcı ya. Abi ama göremiyoruz. Arkadaşlar abi ama göremiyormuşuz. Paylaşacağım, göremiyoruz. Bak göreceğiz. Bakın göreceğiz. Yüzde bana inanın. Göreceğiz. Ay. Çüş. Emir çüş neyse. Görebiliyoruz ya işte.
Bulaşıkları sudan geçirdiğinizde her sene bir göl
Görebiliyoruz ya işte.
Daha azıyla daha fazlası mümkün.
Görebiliyoruz.
Sadece 6,7 litre su kullanırken Cycle Sync teknolojisine sahip.
Arkadaşlar ya sıkıldım. Neyse hadi arkadaşlar. Biz başka turda görüşürüz. Öptüm. İyi geceler.